Dijital Sirk'teki Pomni kime aşık? İkisinden birini seç. Bakalım bu sorunun cevabını bilebilecek misin? Bir önceki videomu izleyenler tabii ki doğru cevabı bildi. Her neyse şimdi ne yapıyoruz? İnanılmaz Dijital Sirk'in karakterlerini bilmeye çalışıyoruz. Bakalım nasıl bir test olacak? Bilebilecek miyiz, bilemeyecek miyiz? Ben kulaklığımı takıyorken siz de tabii ki alt taraftan like atıp yorum atıp kanala abone olmayı unutmayın ki bu tarz videoların devamı gelsin.
Ve de Pomni evinize gelmiş.
Teste başlıyoruz bakalım O S F C ailesi.
Hey Blitzers, welcome back to Quiz Blitz.
Quiz Blitz isimli bir kanaldan izliyoruz. Onu da açıklamada linkini koyarım zaten.
Do you really know the amazing Digital Circus? Here are thirty-one questions to test your knowledge.
Gerçekten doğru karakterleri bulabilecek miyiz? otuz bir tane soru. <laughs> Neden otuz bir bilmiyorum ama otuz bir soru.
Let's get started.
Bakalım kaç tanesini bileceğiz.
Before starting, please subscribe to the Quiz Blitz channel for more exciting quizzes.
Siz de yoruma mutlaka yazın. Evet, abone olmayı da unutmayın. O S F C ailesi yani. Bak adamlar koymuş o kadar.
First question.
Evet. İlk soru.
Guess his name.
Adını tahmin edin.
Max, Ajax, or Jax?
Abi bunun ismi kesinlikle Jax. Evet. Kesinlikle ismi Jax. Sizler de cevaplarınızı yorumlara yazın. Ben tabii ki yanlış bilebilirim. Bana güvenmeyin. Ee, yorumlara cevapları siz de yazın böyle. Sırayla yazın. Bakalım kimler ne kadar doğru bilecek. Jax doğru cevapmış bu arada.
Guess her name. Ponmi, Pomni, or Pom?
Adını tahmin et. Pomni, Pomni, Pomni.
Any ideas?
Aa, doğru yazılışı. Bunun doğru yazılışı tabii ki B. Siz de cevabınızı yazın B arkadaşlar. Çünkü ben videolarımın başlığına yazıyorum. Ya doğru bilmem normal. Pomni. Pomni'ye bakın ne kadar sevimli. Bu tarz tepki videoları devam etsin mi?
Zooble is a chess piece, a mix-and-match toy, or a sock?
Like ve yorumları unutmayın. Zobble, satranç taşı mı, peynir parçası mı, oyuncak karışımı mı, oyuncak karışımı? Zobble bir dakika, Zobble o muydu ya? Oyuncak karışımı.
Zooble is a mix-and-match toy.
Satranç mıydı yoksa? Aa evet, Zobble buymuş abi, oyuncak karışımı. Ama var ya az daha satranç taşı diyecektim.
Guess her name. Agatha, Greta?
Doğru bildim Allah'tan. Evet, hangisi? Agatha, Greta, Ragatha. Bunun ismi lan Agatha mı? Ragatha, Ragatha. Ragatha, umarım doğru bilmişimdir. Sizler de yazın mutlaka.
Yes, it's Ragatha!
Doğru mu bildiniz, yanlış mı bildiniz? Evet, Ragatha. Bildik. Yalnız eğlenceliymiş ha, yine böyle testler yapabiliriz.
Who is in love with Caine? Pomni, Moon, or Jax?
Caine'e aşık olan kimdir? Pomni mi, Moon mu, Jax mi?
Hello, Caine. I love you.
Hello Caine, seni seviyorum dedi. Bu ses ne Jax'ın sesi ne Pomni'nin sesi. Bence bu ses Moon. Ay, Ay'ın sesi bence bu. Ya böyle bir şey geçiyor muydu çizgi filmde bu arada, hatırlamıyorum ama. Hangisi? Üçü de değil mi?
Hello, Caine. I love you.
Aa bak evet, Ay karakteri. Ay karakteri Caine'e böyle bir şey söylemiş.
Guess his name. Men, Caine, or Ken?
Evet, ismi Man mi, Caine mi, Ken mi? Ee, Caine, Caine, Caine. Caine, Ken değil bak, Caine. Caine, böyle yazılıyor yani.
Bravo, it's Caine!
Evet, bunu da bildik. Ama şu an on numara gidiyoruz he. on numara beş yıldız. Yine böyle bilmece videoları gelsin mi abi?
Guess his name. Bubble, Bubbliz, or Boo?
Bubble, Bubblies, Bull. Aa bir dakika.
You got this!
Bubble. Bubble diyeceğim. Yani diğerleri çok saçma çünkü.
Bubble!
Bubble yakışıyor zaten. Baloncuk. Yani bak görünümü de baloncuk zaten yani. Bu, bu kolaydı bence.
Guess his name.
Onun ismi Angle, Zangle, Gangle.
Let's go.
Ee, Angle diyeceğim ben buna. Böyle bir maske vardı. Angle sanırım ya.
Gangle.
Aa! Bir yanlışımız oldu olsa mecalisi. Gangle'mış. Ben Angle dedim.
Gangle is crying because his mask is broken, lost, or too big.
Neyse canımız sağ olsun. Gangle ağlıyor çünkü maskesi kırık mı? Kayıp mı? Çok mu büyük? Kırık kırıktır ya. Kırılmıştır herhalde.
His mask is broken. Yes, he's very emotional.
Evet doğru. Evet, Gangle çok duygusal ve maskesi kırıldığı için ağlıyormuş. Evet, sizler de mutlaka abone olmayı unutmuyorsunuz.
Subscribe to the channel Quiz Blitz and instantly become luckier.
Bak abone olma hatırlatması çıktı. Sizler de abone olmuyorsunuz. Unutuyorsunuz. Bu da size hatırlatma olsun o derecesi.
Would you rather not be able to swear anymore or not be able to say no anymore?
Hangisini tercih edersin? Bir daha hiç küfür edememek mi? Bir daha asla hayır diyememek mi? Abi küfür etmemek ya. Ama ben çok küfür ederim gerçek hayatımda ama siz küfür etmeyin tabii ki.
Imagine Caine who loves Pomni.
Siz, siz karar verin her neyse. Hayal et. Caine ve Pomni. Ne olacak hayal edince?
Too much love.
Aa! Çok sevgi. Evet, böyle bir güzel bir fotoğraf olmuş. Birbirlerine sarılıyorlar arkadaşlar.
Kaufmo is a rabbit, a bubble, or a clown?
Kaufmo, tavşan mı, balon mu, palyaço mu? Kaufmo, Kaufmo palyaço ya galiba Kaufmo. Palyaço değil mi olsa mecalisi?
A clown!
Bir kere de yanıl Okan Sarıoğlu ya. Abi her şeyi biliyoruz. Şu an harika gidiyoruz. Kaufmo bir palyaço.
Ragatha is a doll, a rabbit, or a clown?
Ragatha oyuncak bebek mi, tavşan mı, palyaço mu? Ragatha az önce gördük. Ragatha oyuncak bebek. Ragatha'yı az önce gördük. Sizler de cevapları yazmayı unutmayın. Bakacağım yorumlara he.
A doll, of course.
Kimler full çekmiş? Bence hiçbiriniz full çekemez ha. Full çekmek çünkü zor olur. Doğru bildik bunu da.
Who is the ringmaster?
Kim ringin sahibidir?
Kinger, Jax, Kaufmo, or Caine?
Müdürüdür. Ee, ringin müdürü tabii ki Caine abi. Bak şu. Caine böyle dişleri olan. O ringin müdürü o. Zaten çizgi filmin en başında görmüştük.
Yes, it's Caine!
Yine dijital sirkle alakalı video gelse mi bu arada? Yazarsınız. Ben bu kanalı çok sevdim ya. Yine böyle videolar yapalım bence.
Whose dance is better, Pomni or Ragatha?
Ne diyorsunuz? Kim daha iyi dans ediyor? Pomni. Aa, telif yiyeceğiz. Telif, hayır, telif istemiyorum. Pomni dans ediyor. Sıra Ragatha'da. Abi bence bence Pomni daha iyi dans ediyor.
Not easy.
Sizce hangisi daha iyi dans etti? Bence Pomni. Ragatha'daki çok basit duruyor ama bak Pomni'ye bak. Çok iyi figürler var bak. Böyle yapıyor, böyle yapıyor. Çok iyi figürler var. Bence Pomni.
Who is speaking?
Kim konuşuyor? Aa, ses tahmin etme.
Oh, okay, now I get it. This is a dream, and I should just play along until I.
Aa bir dakika, bu kimdi? Şu an üçünün de arasında kaldım ama Pomni diyeceğim ya. Pomni'nin sesi de böyleydi sanki.
Pomni.
Doğru, Pomni, evet Pomni'ymiş abi. Pomni'ymiş. Bence burada birçoğunuz sıçmış olabilir.
Now I get it. This is a dream, and I should just play along until I.
Ben de çünkü az daha sıçıyordum ama doğru bildik, tamam. Umarım sesim çok patlamıyordur, neyse.
Imagine Pomni with Jax.
Pomni ve Jax'i hayal edin. Aa, birleşimi nasıl olacak? Pomni ve Jax. Ne olacak? Bence güzel arkadaş oldular. Aa bu ne? Jax Pomni'yi öpüyor. <laughs> Umarım arkadaşça bir öpmedir.
Jax doesn't have Have eyebrows, arms, or nose?
Jax'te ne yoktur? Kaşlar mı? Ee, kollar mı? Burun mu? Jax'te bir dakika. Kaş. Kaş yoktu galiba Jax'te.
Nose.
Ne? Kaşları varmış, burnu yokmuş. Sıçingen, Zortingen olduk evet.
Pomni one or Pomni two? Pick one, kick one.
Pomni bir mi, Pomni iki mi? Ee, Pomni iki tabii ki ya. Pomni iki daha güzel, baksanıza. Böyle oldukça güzel bir görünüm var. Siz hangisini seçtiniz?
Who ate the cake? Kaufmo, Bubble, Pomni, or Caine?
Keki kim yedi? Kaufmo mu, Bubble mı, Pomni mi, Caine mi? Keki Bubble mı yedi? Vallahi bunu hatırlamıyorum. Kim yedi?
It's Bubble!
Aa! Yemin ederim salladım. Ve yine tuttu Bubble. <laughs> Bubble yemiş. Gerçekten de Bubble yemiş.
Can you imagine Jax wearing a maid dress?
Jax'in hizmetçi elbisesi giydiğini hayal edebiliyor musun? Ne kadar salak bir soru lan bu. Öyle bir şey hayal etmeyelim arkadaşlar. Niye öyle bir şey hayal ediyoruz ki? Değişik bir görüntü, evet. Ha, tatlı böyle utanmış böyle bir değişik bir görüntü ama niye böyle bir soru var bilmiyorum.
Would you rather have Caine's charisma or be rebel as Jax?
Caine'in karizmasına sahip olmak mı? Jax gibi asi olmak mı? Ee, ben ben Caine'in karizması derim. Çünkü Caine her şeyi yapabiliyor abi.
Subscribe to the channel Quiz Blitz and I'll come clean your house for a week.
Caine böyle bir şıklatmasıyla her şeyi yapabiliyor. Abone olursanız bir hafta boyunca evinizi temizleyeceğim diyor. Buna ihtiyacım var, ben abone olacağım.
Caine tells Bubble that he is greedy, selfish, or a parasite.
Caine Bubble'a kendisinin aç gözlü olduğunu mu, bencil olduğunu mu yoksa bir parazit olduğunu mu söylüyordu? Aç gözlü mü?
A parasite!
Parazit demiş ha. Caine bir sahnede Bubble'a parazitsin demiş. Sen bir parazitsin demiş. Niye öyle demiş?
Whose dance is better, Jax or Ragatha?
Kim daha iyi dans ediyor? Jax mi, Ragatha mı? Jax'in dansı. Yine telif yiyeceğiz. Poposunu sallıyor Jax. Jax kız olmuş burada. Niye kız olmuş? Burada da Ragatha. Ee, abi ben burada Jax.
It's a tough one.
Jax'ı seçtim ya. Jax. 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 Siz hangisini seçtiniz? Bence Jax daha iyi dans ediyor. Baksanıza. Ve oldukça güzel görünüyor. <laughs> Evet, sıradaki soru.
Choose a button.
Bir buton seç.
Good or evil?
İyi mi kötü mü? Biz tabii ki iyi iyi insanlarız. O yüzden iyi butonuna basıyoruz. Ama ne çıkacak, kötü de ne çıkacak merak ettim. Ama iyi butonuna bastım. Good, evil. Oo, Jax iyi kalpli, evil'da da Pomni Exe var. Pomni kötü hali biliyorsunuz, evime falan gelmiş benim.
Who has spent the most time at the digital circus?
Dijital sirkte en çok, en uzun olan kim? Abi, aa bir dakika, Ragatha değil ya Jax ya Kinger ama Jax diyeceğim ben ya.
Kinger!
Jax uzun. Ne? Kinger mı daha uzunmuş? Büyük yanıldım, evet büyük yanıldım.
Guess the name. Zooble, Dooble, or Mooble?
İsmini tahmin edin. Zooble mı, Double mı, Mubble mı? Bu Zooble abi, başlarda sorusu vardı hatta, oyuncak karışımı diye seçmiştik. Bu Zooble. Ya videoyu sonuna kadar izleyenler, ayrılmayanlar zaten bu sorunun cevabı bedavaya geldi bize.
Zooble, great job.
Zooble.
Imagine Jax with muscles.
Evet, doğru bildik. Jax'in kaslı olduğunu hayal edin. Hayal edelim. Araya böyle şeyler de koymuşlar. Güzel olmuş bence. Yine böyle videolar yapabiliriz. Bu kanalı izleyebiliriz. Quiz Blitz kanalını. Oo, kaslı Jax.
Who is speaking?
Kim konuşuyor? Evet, eyvah yandım.
Hello, Caine. I love you.
Aa bir dakika. Bu, bu bir tane soruda duymuştuk bunu. Moon. Ay, ay bu ay. Şu ana kadar kaç yanlışım oldu benim ya? Saydınız mı siz? iki ya da üç yanlışım oldu değil mi?
Yes, it's the moon.
Doğru bildik, tamam. Çok az yanlış yaptım abi. Sizler kaç yanlış yaptınız?
Hello, Caine.
Video sonunda mutlaka yazın.
I love you.
Doğru bildik bunda.
Can you imagine Jax in an anime?
Jax'i anime karakteri olarak hayal edebilir misin diyor. Edelim. Bence bence kötü bir karakter çıkar. Yani çünkü animelerde insanlar daha böyle güzel duruyor. Hayvanlar o kadar güzel durmuyor animelerde. Hayvanlar gerçek hayatta çok güzel zaten.
Who is speaking?
Kim konuşuyor?
Ronaldo, Mister Beast, or Skibidi T F two?
Ronaldo mu? mister Beast mi? Skibidi T F iki mi? Bu ses bir dakika, Team Fortress iki sesi olmaz lazım. Bu ne saçma soru ya? Dijital Sirk'ten uzaklaştık şu an ama bu ses sanırım Skibidi T F ikinin sesi.
Yes, it's Mister Beast.
Ne? mister Beast'in sesi mi? Bu mister Beast bile değil lan. mister Beast'in kopyası bu ama. Ha bak böyle bir video varmış. Ve buradaki mister Beast'in sesiymiş bu. Bunu bilemedik. Tamam, bu da son yanlışımız oldu.
Pick your next challenge and make sure to like and subscribe.
Evet, gerçekten güzel bir videoydu. Çok az yanlış yaptım. Sizler kaç yanlış yaptınız mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Olsa becerisi. Çok güzel videoydu. Gerçekten bayağı güzel bir testti. Yani çok az yanlış yaptım. Sizler kaç yanlış yaptınız mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Ben artık burada videoyu bitiriyorum. Yine böyle videolar yapmamı istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz.